Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben aralığımda böyle suluk bulunduruyorum. Ee, altında bu şekilde satılıyor aparatı. Damacanayı içine yerleştiriyorsunuz. Ters çeviriyorsunuz. Böyle kendisinin e, şeyi vardı, böyle bir yüzeyi vardı içeride. O, o biraz alamadığı için onun şeylerini kısalttım. Fakat daha sonradan e, yüksek geldi. Su fazla yukarıya çıkmaya başladı. Bu sefer de ağaç dalları koyuyorum. Böyle sıkıntı çıkartmıyor. Arkadaşlar şu anda bunu yeni doldurdum. Bitmişti. Daha şimdi doldurdum. Bir dakika oluyor. Arılar tek tük gelmeye başladı yine. Yani bu e, aşağı yukarı bir on beş günde yirmi günde bir dolu bitiyor bu damacana. Evet arkadaşlar. Herkes böyle bir şey yapabilir arılığında.